Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda savaş savunması en etkili nasıl atılabilir, nasıl strateji, strateji izlenebilir ondan bahsedeceğiz. Şimdi herkesin kendine özel savaş taktiği vardır tabi. Onun hakkında bir şey diyemem. Ve eminim hepinizin çok güzel savaş taktikleri vardır. Ee, etkili bir savaş taktiğinden bahsedeyim sizlere ve kendi kullandığımız savaş taktiğini bir gösterelim. Ve artık çoğunluğunda kullandığı taktik bu. İlk önce global karomuzun e, inat, inatçı karosu olduğunu söylemek isterim. Savunma odaklı bir muhafızın saldırısının ıska geçtiği, kaçınıldığı ya da sıyrıldığı her defasında muhafız bir adet pasif yok edilemez kazanır. Saldırganın bir darbeyi engellediği ya da saldırıldığı her defasında bir adet pasif yok edilemez kaldırılır. Tabi saldırgansanız e, doğru zamanlı bloklamalarda da e, kusursuz blok yapma şansınız var. Şimdi e, bu, bu karo aslında e, savunma odaklı şampiyon için gerçekten çok iyi ve böyle Quake'le, yani tam Quake counter, yani Quake'le millet rahatça almasın karoyu diye yapmışlar resmen bu karoyu. Mesela Taş Adam, Nick Fury falan, e, Nova, onları Quake'le rahat alamayalım diye resmen yapmışlar bu karoyu. Yani siper taktiğini kullanmanız gerekir Quake'le veya sadece ağır saldırı yöntemini kullanabilirsiniz. Onu da ben yapabiliyorum. Sadece ağır saldırı Quake videomu izleyerek uzmanlaşabilirsiniz. Şimdi ilk önce soldan başlayalım. Sol taraf genelde en kolay e, karoları içerdiği için boş bırakılır. Biz de boş bırakıyoruz sol tarafı, o yüzden iki üç şampiyon atıyoruz sadece, oraya da gidilmesi gerekli olsun diye orayı da kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi aşırı yükleme, güçlü saldırı böyle e, beşinci karoda karşı saldırı, hiddet, güç mücadelesi, ondan sonra da eli ağır, mistik koruma gibi basit karolar var. O yüzden genelde burası boş bırakılıyor. Böyle basitinden şampiyonlar konup e, direkt geçiyorlar burayı. Ondan sonra ortaya gelelim birinci kısımda. Bu sol taraf birinci kısımda boş bırakılıyor genelde dediğim gibi. Ortada en zor yol bence en ortasıdır. Gel git yere ser karosu bir hayli baş belası olabiliyor. Evet. Önce soldan başlayalım. Düzgün artı şiddet. Burada kötü etkileri fazla atan şampiyon kullanırsanız böyle bir boşluğuna gelip e, dayak yerse rakip, e, yani karşı takım knockout olabilir. Atıyorum görünmez kadın çok fazla kötü etki atan hero'lardan biridir. O yüzden onu buraya koyduk. Ondan sonra başka feda edecek hero bulamadığımız için Mephisto'yu yerleştirdik. Yanlışlıkla L birini yerse üç yakma yer mesela rakip, o yüzden oraya Mephisto'yu koyduk. Pek etkili olmaz ama gene çok rahat alırlar. Ondan sonra ortaya gelelim. Ortada gel git yere sere tabii ki ağır saldırı atılması zor veya özel saldırı attırmasını gerektiren hero koyabilirsiniz. Mesela Rock, e, çeviklik karonuz fullse kesinlikle e, yere sermesi zor olan bir şampiyon olabilir ağır saldırıyla ve çok üstünüze gelebilir.
Rogue o yüzden tercih edebilirsiniz. Mordo da atabilirsiniz de bizim savunmamızda Mordo yok şu anda. Mordo daha iyi olur hatta Rogue'dan. Sizin Mordo'nuz varsa onu atın. İkinciyi kesinlikle Nick Fury'e atıyoruz arkadaşlar. Havok da olur ama benim tercihim Nick Fury. Gel git yere ser ve ağır top olduğu için Nick Fury gerçekten zorlayabilir. Çünkü süper yeteneği açıldıktan sonra onu sersemletemeyeceğiniz için ve özel saldırınız yoksa onu yere devirmeniz çok zor olduğu için Nick Fury bir hayli zorlayacaktır bu karoda. Kesinlikle Nick Fury atın buraya, faydasını göreceksiniz. Ondan sonra sağında karşılık verme ve saldırganlık hiddet. Bu her zaman insanı korkutan bir karodur. Buraya herhangi bir şampiyon atabilirsiniz. O saldırganlık hiddet net rakibi korkutuyor. Hatta e, sabah yıldızı atarsanız, ki burada başka karo varmış pardon, güç odaklanmasına böyle L birinden kaçılması zor olan bir hero atabilirsiniz. Bu sabah yıldızını büyük ihtimalle değiştiririz biz. Daha zor birini atarız. Mesela Magic'i buraya koyabiliriz bu şekilde. Güç odaklanması yapacağı için her dakika limbo atabilir. Ama tabii e, L birinden sonra doldurması zorlaşacağı için ve e, L birini attırmasına müsaade etmezlerse Magic pek etkili olmaz. Biz gene sabah yıldızını koyalım buraya. Buraya daha iyi bir hero olur kesinlikle. Böyle L birinden kaçılması zor veya L birini doldurması sakıncalı olan bir hero atabilirsiniz. Ondan sonra sağ tarafta bir yeri boş bırakabilirsiniz. Ee, onun dışında sağ tarafı da doldurun derim. Orada da takviye dengesizliği, iade politikası gibi karolar var. Mesela Magic buraya iyidir. İade politikası, takviye dengesizliği tam Magic'lik. Sonra en sağda tehlike değişikliği, yakma zehir var. Böyle sinir bozucu e, karola, hero'ları atabilirsiniz. Mesela e, bir, de, bir tane de İngilizce bir karo var. E, saldırganın üstünde bir kötü etki atılırsa e, savunan yüzde iki yüz kırk saldırısını attıran bir hiddet kazanıyor. O yüzden kötü etki atan birini atabilirsiniz. Mesela e, Vision Arcus'u atabilirim ben oraya. Evet. Güç odaklanması L bir diyor zaten. Ben Vision Arcus'ta bunu değiştireyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi çok daha zorlayıcı oldu bu karo. Ondan sonra Mo-, Mo-, Modok. Tehlike değişikliği gene yakma zehir birini getirse direnişçi ve güç odaklanması L bir zaten. L birinden kaçmak bazen zor olabiliyor veya yiyebiliyorsunuz. Sol tarafta güç bağı, Matador, e, basit bir karo burası. Burayı normal geçerler. Rastgele birini atabilirsiniz. Ortada gene takviye dengesizliği, rakibin zaafı gibi karolar var. Sonra ortak karoya burada Magic atmışız. Güç alternatörü ve ağır top olduğu için buraya da rastgele birini atabilirsiniz. Magic ama güç alternatörünün olduğu için iyi olabilir. Vision Arcus falan da atabilirsiniz. Sonra gene takviye dengesizliği, Dobra Dobra üç karosu var burada. Buralar, buralar pek zor değiller. Ama buraları doldurun genelde. En zor, en kolay yer sol taraf çünkü.
Ondan sonra ikinci kısıma gelelim. İkinci kısım çok daha zor tabii ki arkadaşlar. Asıl her yere ikinci kısım, yani tüm şampiyonları ikinci kısmı diziyoruz. Asıl yer orada başlıyor. Ortak karoya ilk önce Doktor Doom atmak çok mantıklıdır. Korg da atabilirsiniz ama Doktor Doom öneririm. Çünkü güç çerezi olduğu için e, her yedi saniye ile ara, arayla e, bir takviyeyi etkisiz bıraktığı için e, Karo, Doktor Doom onu şoka çeviriyor ve ağır saldırısını atarak sizi sersemletip Osmanlı tokatı geçirebilir Doktor Doom yanınızda. Yani Quake'i mesela sadece e, siper yöntemiyle veya ağır saldırı yöntemiyle yapabilirsiniz. El becerisi yöntemiyle yaparsanız yakalanırsınız. Kesinlikle olmaz. Burası o yüzden Doktor Doom için iyi. Sonra buradaki karoya gece maymunun olduğu karo gayet güzel bir karo. Karışım ustası, Oscillate ve saldırganlık hüner karosu var. Gece maymununun güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü üstünüze çok geliyor gece maymunu ve iyi de hasar veriyor. Gece maymununu kullanabilirsiniz. O yüzden buraya Korg da atabilirsiniz ama böyle Havok veya kırmızı omega iyi kullananlar e, bu karoyu rahatça alırlar. Ve buraya da on kişi de girebileceği için, ortak karo olduğu için, on kişinin de ortak karosu olduğu için buraya Korg atılmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Korg'u bir ilerideki karoya atıyorum. Parçalanan zırh, irade, başıboş ve kinetik aktarım. Burada da Korg çok zorlayıcı oluyor. Bir de zaten savunma hero'su olduğu için oldukça zorlayacaktır burada Korg. Aynı şekilde Doktor Doom da savunma e, hero'su. O yüzden o da global karodan etkilenir. Quake bir bakıma oradan da olmaz. Sol tarafta sonra demir sonsuzluğu koyduk. E M P modifikasyonu ve kudretin yükü biraz zorlayıcı olacak oluyor. E, demirle beraber, o yüzden onu attık. Bu karoya daha bir düzgün bir karar vermedik. Aslında buraya taş adam atılmalı arkadaşlar. yirmi altı, otuz beş, kırk beş paso taş adamları gömebilirsiniz buraya. Çünkü gerçekten çok zorlayıcı oluyor. Taş adam fırsat zamanı olduğu için onu sersemletemiyorsunuz. Ve de e, savunma hero'su olduğu için de yok edilemez yükü alıyor. Blok yapmanız gerekir. O yüzden kesinlikle taş adamları dizin derim ben buraya. Bir tane benim taş adamı boss'a attık. Boss'a mutlaka taş adam atın. Bu inat karosu varken kesinlikle çok iyi. Ortadan devam edecek olursak mesela kesinlikle gel git alıkoymaya Nova, Thor, Ragnarok gibi hero'lar yerleştiriyoruz. İkisi de savunma hero'su. Onlar da o yüzden e, yok edilemez yükünü alacaklar. Quake'le pek uygun olmaz. Sağda ondan sonra öfke karosu var. Sentinel iyidir çünkü zaten yüzde canın yüzde iki buçuğunu kaybeder, iki buçuğunu kaybederken bir de e, analizini kasacağı için gayet iyi olabilir. Ondan sonra Vision Arcus saldırganlık hüner ve güç odaklanması iki olduğu için kesinlikle e, bunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda da savunma hero'sudur. Vision Arcus o yüzden oldukça zorlayacaktır rakibi. Ve ortak karoda da gene Modok var. Gel git alıkoyma, parçalanan zırh ve de Modok da savunma hero'su olduğu için zorlayacaktır. Sol tarafta biliyorsunuz. Ay, yanlışlıkla profile bastım.
Düzgün artış ve dinç karosu var. Buraya Void'i koymaya uygun bulduk. üç adet zayıflatıcı atabilir belki. Ve hemen önüne de Clairvoyant, biliyorsunuz ağır saldırısını tetikletirse engellenemez olur. Ve parçalanan zırh da ona ekstradan etki, etki veriyor. Bunların yerlerini de değiştirebiliriz gerçi. Clairvoyant daha kolay çünkü yapar şeyi. Ama fark etmez. Soldan devam edelim. Sol, soldaki karolar da genelde güçlüdür. Kitin gibi dikenler karosu falan var. Buraya rastgele zorlayıcı savun, iyi savunma hero'ları atabilirsiniz. Spesifik hero atmanıza gerek yok. Gördüğünüz şekil. Karşı saldırı karosu. Burada da sinir bozucu hero'lar kullanıyoruz. Kırmızı Omega zindelik var burada. Boyun eğmez var. Savunma genelde iyileşmesi tersine çevrilmeyen hero'lar da kullanabilirsiniz burada. Aslan Yürekli var. Kaptan Marvel çok uygundur mesela buraya. Çok üstünüze gelir. Sonra ortak karoya da Sasquatch atmışız. Sillesi var. Alev adamlar rahatça alınır aslında ama Alev adam getirmezlerse bir hayli zorlar o. Sasquatch'la savunma hero'sunu bilmiyorum, ona bakarım. Dediğim gibi sağ tarafı paso e, taş adamlarla doldurun derim. Bu fırsatçı zamanı falan çok iyi iş yapıyor taş adam burada. Biz buraya Mojo atmışız, o da güzel. Annihilus e, sa- saldırı hero'su, savunma hero'su değil. Ama bir hayli zorlar bu karolarda da e, Annihilus sizi. Para parayı çeker, takviye dengesizliği falan bunlar yine sinir bozucu olabilir. Kinde Havok koyduk çünkü Havok L birini attığı zaman hem L, e, L biri engellenemez olabiliyor. Kaçış yapmamız gerekiyor. Kin'i alacak ve çok uzaklardan gelen güçlüyle de bir hayli e, L birini art, art, arttırabilir. Aynı şekilde Alev Adam da öyle. L biri iyice uzaklaştırıyor sizi. Kendinden evrimin boyutu da var. Rahatça gücünü doldurtabilirsiniz. Ama burada tabii şey karosu yok. Çok uzaklardan gelen güçlü karosu yokmuş. O yüzden rastgele şampiyon atabilirsiniz. Gelelim boss dizilimine. Şimdi sağ tarafa Bay Sinister'ı mı attık? Benim iyileşmesi e, iyi olduğu için, güçlü saldırı karosu olduğu için. Gerçi takviye bu. Bu güçlü saldırıdan etkilenmez Bay Sinister. İyileşmesi etkili olduğu için ve iki otuz beş olduğu için e, biraz zorlayıcı olabiliyor. Ondan sonra buraya Mo- Mojo attık. Çünkü sersemletici yansıtma olduğu için Quake'le alınamaz. Burada Benekli'nin gücü de var. Quake kullanılmadan alınması gerekir burada. Burada sonra Domino'yu attık. Quake, Quake kullanılamaz. Kaba kuvvet var çünkü. Çeviklik ve dinç karosu da iyicene zorlaştırıyor Domino'yu almanın. Orta karoda Guillotine iki bin doksan dokuz attık. Robot olduğu için e, bir de hem yakma hem de zehir e, yeme riski olduğu için biraz zorlayıcı olabilir. Buradaki Guillotine iki bin doksan dokuzda mesela Corvus getirseniz hem yanar hem de zehir yer. O yüzden Corvus pek uygun olmaz burada. Ondan sonra solda da öfke karosu var. Nova'yı atmışız buraya. Nova bir savunma hero'su. Pek Quake'le alınamaz savunma karosu olduğu için. Böyle bazen siper de yemiyor Nova. O yüzden zorlayıcı olabileceğini düşünüyoruz. Ama yine de Quake düzgün ayarlar, ayarlanırsa alınabilir. Nova burada.
Devam ediyoruz. Ondan sonra bu karoya kesinlikle Nick Fury öneririm. Çileli dönem güç odaklanması bir güçlendirilmiş özel olduğu için ve de savunma hero'su olduğu için Nick Fury de bir hayli zorlayacaktır bu karo. Nick Fury'nin L birinden full kaçamıyorsanız sizi oldukça zorlar. Full kaçışını öğrenmenizi öneririm. Ve tabii ki buradaki karoya da Vision Arcus, evrimin boyutu, güçlendirilmiş özellik, tercihen özellik ve geliştirilmiş güç kazanma. Aynı zamanda da savunma hero'su olduğu için Vision Arcus burada da zorlayacaktır. Ve tabii ki boss'umuz da Taş Adam savunma hero'su, Sersem Bağışı ve savunma hero'su de dediğim gibi savunma hero'su olduğu için yok edilemez yükü kazanıyor. Ve onu bloklamanız gerekiyor. L birini genelde attırdığınız için ve L biri engellenemez olduğu için onu bloklayamıyorsunuz. Normal bir saldırısını bloklamanız gerekir ve sizi çok da ittirir. Genelde işte bu şekilde atıyoruz biz savunmayı arkadaşlar. Bizim savunma taktiğimiz bu şekilde ve çok iyi faydasını görüyoruz. Rakip gayet, gayet güzel knockout veriyor bizim bu savunma tak- taktiğimize. Tabii burada bir değişiklikler yapılacak, yani tam ayarlanmamış bu. Ama genel özet geçtim. Neyi nereye atmanız gerektiğinden bahsettim genelde. Eğer bana tavsiyeniz varsa veya öneriniz varsa vermekten çekinmeyin. Çünkü tabii bizim de bilmediğimiz bir sürü savaş taktiği eminim ki vardır. Yazabilirsiniz bana bir fikriniz varsa. Evet, savunma taktiği de bu şekilde arkadaşlar. onuncu savaşımızı hep beraber nihayet oynayacağız ve sezonu hep beraber bitireceğiz. Bu videomun da sonuna geldik. Umarım savaş savunmamızı beğenmişsinizdir. Beğenmediğiniz bir yanınız var, bir yanı varsa da söyleyebilirsiniz. Ve öneriniz varsa da vermekten çekinmeyin ve vermeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.